Arkadaşlar Ela da kaçtı. Ay kızı Tuna'yı işte salıyorsun, yeşili zaten dışarıda duruyor hep. Onlar içeri girene kadar bekledim. Saat 1 oldu. Cuma vakti. Ondan sonra dışarıdan içeri geliyordum. Ay kızı yine kaçtı. O ara kapıdan ayağından tuttum çektim. Ela da kaçtı. Şu komşumuzun arabasının altına girdi. Kullanmadığı arabanın. İnşallah bir şey olmaz. Yani kayboldu altından, aynı küçük yeşil gibi. Arabanın altından kayboldu. İçine mi girdi bilmiyorum. Artık bıktım ya. Kapıyı açtırmıyorlar, baca açtırmıyorlar. Gezmeye alışkın hayvan. Arkada gezmeye alışkın. Şu bahçede durmaya alışkınlar hepsi de. Koşup koşup gelmeye alışkınlar. Yani ben orada toplarken böyle açıyordum bu camı. Gelip gelip gezip gezip böyle girip çıkıyorlardı saat 2.30'a kadar. Ona alışkınlar. Öyle arıyorlar. Onu istiyorlar. Fayda yok. Kapı baca açardığın dakika fırlıyorlar. Evi havalandıramıyorum resmen bu durumdan ya. Ya bir tane de kardeşimiz favorilerimi hesabından yazmış ki onları da eve al. Yedisinde açama, içeri girsinler, dışarı çıksın. Kardeşim 30 tane kediye gel bak o zaman ya. Allah aşkına bir kere de birine sen bak. Ya Allahümme salli ala ya. Susuzluktan ölüyorum be ya. Yeter. Şimdi gelmeye çalışsa arka bahçeden giremeyecek. Anne kedi onun pertini çıkaracak biliyorum. Ön camı da bilmiyor Ela. Nasıl girecek bilmiyorum. Arabanın altında parça pinçik olacak ondan sonra öbür kedi de yok, erkek kedi. Yok. Yakından ayrılmazdı. Hiçbir yere gitmez. Yok. Ya bu kediler doğurtup doğurtup başıma bela ediyorlar ya. Ne kısırlaştırdılar, ne fırsat verdiler. Şeytan gibi duvarın dibine kasıtlı şekilde torunuyla göndermiş. Nasıl olsa bakıyor. Kedi onların yanına gitmek bile istemiyor. Kadın gelince tısladı yüzüne doğru. Ne yaptılarsa hayvana. Bıktım canımdan ya. Gece çalış, gündüz de bunların derdiyle uğraş ya. Yeter ya.